İç çevredeki kaynak ve kabiliyet analizi yapılır. Bunun basit olarak mantığını şöyle ifade edebiliriz. Bir işletmedeki bütün kaynak ve kabiliyetler eşit öneme sahip değildir. Diğer bir ifadeyle bizim rakiplerimize bizi üstün kılacak olan kaynaklar eşit değildir. Bazı kaynaklar bize daha yüksek avantaj sağlar. Ha, o zaman analizimizi neye göre yapıyoruz? Hangileri bize avantaj sağlayacak kaynaklar? Onların tespitini yapıyoruz ve stratejimizi de bu kaynak ve kabiliyetlerin geliştirilmesi, bu kaynak ve kabiliyetlerin stratejik birer araç, birer enstrüman olarak kullanılarak bir avantaj elde etme yoluna gidiyoruz. Dolayısıyla burada bakış açımız bir öncekine göre farklı. Bir öncekinde biz e, beş güce karşı bir makro konumlandırmaya giderken burada biraz daha kaynak ve kabiliyetleri esas alarak bir yetkinlik inşasına gidiyoruz. Bu yetkinlik inşası bize rekabet üstünlüğü ve elde ettiğimiz rekabet üstünlüğünün sürdürülebilirliğini sağlayacaktır. Sanıyorum ana hatlarıyla iki okulu tanıtmış olduk. Şimdi bir ileri adım atalım ve bu iki yaklaşımın farklarını ortaya koyarak anlaşılmasını biraz daha kolaylaştırmaya çalışalım. Konumlandırma yaklaşımı ve temel yetkinlik yaklaşımı karşılaştırıldığında en önemli farklardan bir tanesi rekabet avantajın kaynağı konusundaki farklı görüşleridir. Konumlandırma yaklaşımına göre rekabet avantajının kaynağı sektörün yapısında, diğer bir ifadeyle dış faktörlere dayandırılarak gerçekleştirilir. Buna karşın yetkinlik yaklaşımında rekabet avantajının kaynağı içsel faktörlerdir. Dikkat ederseniz bu temel bir farklılık anlamına geliyor. Ya dışsal faktörleri çok iyi yöneterek ya da içsel faktörleri çok iyi yöneterek rekabet üstünlüğünü elde etmek mümkün. Bunlar alternatif stratejiler olarak değerlendirilebilir, görülebilir. Hangisi üstündür sorusuna cevap aramaya çok gerek yok. Her iki strateji ister dışsal kaynakları, dışsal faktörleri, diğer bir ifadeyle sektörü oluşturan beş güce karşı kendimizi konumlandırarak bir üstünlük elde edelim. İsterse iç kaynakların yönetiminde bir yetkinlik kazanarak, bir üstünlük elde edelim? Birer rekabet stratejisi olarak her ikisi de değerlendirilebilir, görülebilir. İkinci temel farklılığı, biraz önceki anlatımda da ortaya koyduğum üzere hareket noktasıyla yönelişi arasında bir fark var. Konumlandırma stratejisinde hareket noktamız ne? Endüstrinin, sektörün analizi ve endüstrinin analizinde ortaya çıkan sonuçları referans alarak stratejik konumlandırmamıza gitmemiz. Yani dışarıdan içeriye doğru bir strateji geliştiriyoruz. Dış dünyada neler olup bitiyor? Dış dünyada hangi fırsatlar var? Büyümeye uygun alanlar nerede? Müşterilerin, rakiplerin davranışları nereye doğru gidiyor? Bunu esas alarak bunlara cevap verecek bir strateji tasarımına gidiyoruz. Buna karşın yetkinlik bazlı yaklaşımda içeriden dışarıya doğru bir strateji tasarımına gidiyoruz. Diğer bir ifadeyle içeride kaynak ve kabiliyetlerimizi değerlendirerek bizi farklı ve üstün kılan, yetkinliğe sahip olduğumuzu düşündüğümüz kabiliyetlerimizi esas alarak bu kabiliyetlerimizi stratejinin odağına yerleştirip bunun üzerine bir rekabet stratejisi geliştirmiş oluyoruz. Dolayısıyla içeriden dışarıya doğru bir strateji geliştirme çabası içerisine girmiş oluruz. Üçüncü bir farklılık, stratejide çok önemli hususlardan bir tanesi şu: eğer bir başarı kısa vadeli ise biz ona stratejik bir başarı demiyoruz. Stratejik bir başarıdan söz edebilmek için uzun vadeli olmasını öngörüyoruz, gerekli görüyoruz. O zaman sorumuz şu: rekabet avantajı elde ettiğimizi düşünelim. Uzun vadede bunu nasıl sürdürebilir hale getirebiliriz? İşte bu temel soruda da iki yaklaşım farklı iki cevaba sahip. Rekabet stratejisinde elde edilen avantajı sürdürebilmenin yolu sektöre giriş engelleri oluşturmak. Şimdi, sektöre giriş engelleri bizim yasalarca yasaklanmış olmayan engeller olarak anlamamız gereken hususlardır. Efendim, E, serbest piyasada, e, serbest piyasa ekonomisinde herkes girme hakkına sahiptir. Eğer bir e, sektörü e, karlı görüyorsa, orada bir kar potansiyeli olduğunu değerlendiriyorsa oraya yatırım yapma hakkına sahiptir. O zaman biz yeni girişleri nasıl engelleyebiliriz? Örneğin şöyle engelleyebiliriz. Efendim, yatırımcının gel- geleceğini düşündüğümüz zaman pazarlamaya daha yüksek yatırım yapabiliriz. Bu ne demektir? Biz yeni gelen yatırımcılara, bize ra- potansiyel olan rakiplere şu mesajı vermiş oluyoruz. Bakın siz gelip burada sadece teknoloji, sadece insan kaynağı gibi yatırımları yaparak bizimle rakip olamazsınız. Aynı zamanda yüksek pazarlama giderlerini de göze almak durumundasınız. Şimdi yüksek pazarlama giderlerini niçin kolay göze almazlar? Çünkü başa baş noktası dediğimiz noktayı çok geç yakalama riskleri oluşur. Bundan dolayı bir caydırıcı unsur olabilir. Ya da örneğin dağıtım kanallarıyla anlaşabiliriz. Efendim, yasalarca yasaklanmayan çeşitli anlaşmalar yapabiliriz ya da kendimiz dağıtım kanallarını yaygınlaştırabiliriz. Verdiğimiz mesaj aynıdır. Siz geldiğinizde bizimle rakip olabilmeniz için dağıtım kanallarınızı genişletmek zorundasınız. O zaman yatırımın maliyetini potansiyel rakip için düşündüğümüzde artırmış oluyoruz. Dolayısıyla bunlar bir giriş engelli ya da caydırma unsuru olarak düşünülebilir. Buna karşın, giriş engelline karşın efendim yetkinlik yaklaşımı bu sürdürülebilirliği farklı bir gerekçeyle, farklı bir mekanizmayla açıklıyor. Giriş engelleri genel bir engel olarak değerlendiriliyor ikinci yaklaşımda ve onlar giriş engeli yerine taklit engellerini öne çıkarıyorlar. Diğer bir ifadeyle kolay taklit edilemeyen, kısa zamanda taklit edilemeyen, taklidi pahalı olan unsurları, kabiliyetleri, yetkinlikleri öne çıkararak bunların taklit edilmesinin önünde engeller oluşturarak, örneğin bu başarının kaynağını rakiplerin kolay tespit edemeyeceği sosyal ortamlar, sosyal ilişkiler ya da çeşitli uzun vadeli yatırımlar ya da kendiliğinden oluşan örgüt kültürü gibi kolay taklidi olmayan, kolay taklit edilmesi mümkün olmayan unsurlar üzerinde farklı ve üstünlüğü getirerek, yaratarak e, efendim elde ettiği üstünlüğü uzun vadede sürdürmenin yolu denenebilir. Burada Son yıllarda ortaya çıkan en önemli yetkinlik ve dolayısıyla da üstünlük ve sürdürülebilirlik yenilik yapma kabiliyeti üzerine kuruludur. Lütfen bunu not alın arkadaşlar. Diğer bir ifadeyle efendim bilgi ekonomisinin yaşandığı günümüzde efendim bilginin somutlaşmış olan hali inovasyondur, yeniliktir, yenilik yönetimidir. Yenilikçi fikirleri ticarete konu ederek biz bir üstünlük sağlamaya çalışırız. Ama bu bir yenilik değil, sürekli yenilik anlamına geldiği zaman bir yenilik kabiliyeti, yenilik yapma yetkinliği diyebiliriz. Dolayısıyla basit olarak açıklamak gerekirse, eğer biz rakiplerimize göre daha önemli bir e, yenilik yapma kabiliyetine sahip isek, daha e, değer arz eden yenilikler, daha hızlı yap, yenilik yapma kabiliyeti inşa etmiş isek, bunu sürdürebiliyorsak o zaman rakiplerimizin hep bir adım önünde olmaya devam edebiliriz. Bu çerçevede düşündüğümüzde efendim üçüncü maddede konumlandırmada giriş engelli yerine yetkinlik yaklaşımında taklit engelleri, görüş farklılığı ortaya çıkmakta. Dördüncüsü, strateji geliştirme sürecine ilişkin bir görüş farklılığı var. Konumlandırma yaklaşımında strateji planlı, bilinçli, kontrollü, niyetli bir şekilde gerçekleştirilebilir. Diğer bir ifadeyle stratejiyi hayata geçirmeden önce zihinsel bir tasarım olarak onu şekillendiririz. Bir zihinsel netliğe ulaşırız, ondan sonra hayata geçiririz. Dolayısıyla planlı bir yönetim söz konusu olabilir. Buna karşın yetkinlik bazlı yaklaşım bunun planlı olmasında önemli sakıncalar görmektedir. Ne gibi? Biz geleceği ya da rakip davranışlarını çok planlayamayız. Geleceği tahmin etmekte zorlandığımız için uzun bir planlama süreci yerine öğrenerek ilerlemeyi, öğrenerek kabiliyet geliştirmeyi önermektedir. Diğer bir ifadeyle başarının yolunun, başarıyı yönetme sürecinin öğrenerek biz ne de başarılı olduk, bunu devam ettirerek, biz ne de başarısız olduk, bunu terk ederek, uzun vadede başarılı olduğumuz hususları deneme yanılma yoluyla ortaya çıkararak süreci yönetme yoluna gitmemizin daha uygun olabileceğini ileri sürmektedir. Özellikle günümüzün hızlı ve köklü değişmelerinin söz konusu olduğu bu koşullarda planlama, planlama yoluyla süreci yönetmenin çok mümkün olmadığını, öğrenerek ilerlemenin bir zorunluluk olduğunu temel yetkinlik yaklaşımı ileri sürmektedir. Bir diğer yaklaşım, bir diğer farklılık, geneller, genelleyerek söylersek, efendim yöneticinin diğer bir ifadeyle stratejistin, yani stratejiyi yapan kişinin imajında görmekte. Konumlandırma stratejisi, stratejisti bir analist gibi görür. Diğer bir ifadeyle çevredeki trendleri analiz edip oradaki fırsat ve tehditleri ortaya çıkaran, kendi iç çevresindeki güçlü ve zayıf yanları ortaya çıkaran ve bunları efendim karşılaştırarak, birlikte değerlendirerek bir sonuca varan bir analist gibi düşünür. Yani önünüzde bir analiz edilmeye muhtaç iç ve dış çevre vardır. Buna bakıp bir karar verirsiniz. Buna karşın temel yetkinlik yaklaşımı stratejisti bir analist gibi görmez. Bir kompedant olarak görür. Ne demek kompedant? Kendi alanında yetkin kişi, alanında uzman kişi, bir analist değildir. Herhangi bir objektif bakışı kamuyla paylaşılan objektif bir bakışa sahip olan değil, kendi içgörüsüyle, kendi anlayışıyla, kendi farklı bakışıyla alanında uzmanlaşmış, alanında yetkinleşmiş ama o yetkinliğin sırrı çok açıklanamayan, o yetkinliğin sırrı çok kolay transfer edilemeyen, ortalama bir insanın onu yapamayacağı bir insan olarak düşünür. Bu çerçevede temel yetkinliğe göre herhangi bir kişi stratejist olamaz. Stratejist dediğimiz kişi alanında bir otoritedir. Deneme yanılma yoluyla kendisini başarıya taşıyan unsurlar hususunda bir fikri olandır. Deneme yol, yanılma yoluyla zaman içerisinde bir kabiliyet, bir kişilik geliştirmiştir. Dolayısıyla strateji o hakimiyete sahip olan işletmenin içini, işletmenin faaliyet alanını birlikte değerlendirerek rakipleri bilen kompedanların işi olarak görmektedir.
Başka farklılıklardan da bahsedilebilir. Örneğin konumlandırma yaklaşımında temel sürükleyici güç pazar fırsatlarını tespit ederek ona doğru yatırım yapmak. Buna karşın e, e, yetkinlik yaklaşımında büyüme fırsatlara göre değil, bizim yetkin olduğumuz hususları tespit ederek ona dönük bir takım e, yatırımlara, ister efendim yatay ister dikey e, yatırımlara, ilişkili alanlarda yatırımlara yönelmenin daha uygun olacağını ifade etmektedir. Özetlersek, günümüz ekonomilerini oluşturan sektörlerin tamamı rekabetçidir. Monopoller daha çok kamu tarafından yaratılır. Kamunun yarattığı monopol sektörleri dışarıda bırakırsak, asıl olarak rekabetçi sektörlerden bahsedebiliriz. Rekabetçi sektörlerde rekabet stratejileri bir zorunluluktur. Rekabet stratejilerinde, rekabetçi sektörlerde efendim rekabet stratejileri geliştirmek bir zorunluluktur. Rekabet stratejileri iki temel şekilde, iki temel bakış açısıyla geliştirilebilir. Ya dış çevredeki güçleri göz önüne alarak onlara karşı nasıl davranacağımızın netleştirilmesi ya da içeriden kaynak ve kabiliyetlerimizi tanımlayarak o kaynak ve kabiliyetlere dayalı olarak dışarıya nasıl bir efendim yöneliş içerisinde olmamız gerektiğini ortaya koyarak bunu gerçekleştirebiliriz. Farklı bir ifadeyle özetlersem, konumlandırma stratejisi daha çok sektörel talebin yönetimine odaklanır. Diğer bir ifadeyle ben talebi nasıl yönetirsem rakiplerime üstün gelebilirim. Çok basit olarak ifade edersem, ben müşteriye ne sunarsam rakibi değil beni tercih eder. Ve beni uzun vadede tercih eder. Dolayısıyla bir talep yönetimi gündeme geliyor. Buna karşın temel yetkinlik stratejisi talep yerine arzın yönetimini gündeme getirir. Ben arzı nasıl yönetirsem rakiplerimden farklı ve üstün olabilirim. Basit olarak söylemek gerekirse, örneğin e, hiç talebi olmayan yenilikler yaparak ben talebi yaratıp efendim e, rakiplerimden farklı ve üstün olabilirim sorusuna cevap bulabiliriz. Bu çerçevede düşündüğümüzde ya dışarıdan içeriye doğru ya da içeriden dışarıya doğru rekabet stratejileri geliştirilebilir. İkisinin de rekabet avantajı yaratma ve sürdürmeye uygun yaklaşımlarından bahsedilebilir. Bununla birlikte farklı yaklaşımlardan da, bu ikisinden farklı yaklaşımlardan da söz edilebilir. Zaman kısıtı nedeniyle biz diğer yaklaşımlara girmiş olmayacağız. Örneğin mavi okyanus yaklaşımı, örneğin e, kar bölgesi ya da iş modeli yaklaşımı, örneğin çok iyi bilinmese de kurnazlık yaklaşımı, bunlara e, bu çerçevede sayılabilir. Umarım rekabet stratejilerinin iki temel yaklaşımı olan konumlandırma ve yetkinlik stratejilerini e, karşılaştırmalı olarak size sunmuş oldum. E, daha sonraki derslerimizde e, zamanımız olursa bunları daha da detaylandırma yoluna girmiş olacağız. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle iyi günler diliyorum.